Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlerle çekiliş çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Merhaba Berat.
Merhaba.
Arkadaşlar Minecraft Premium çekilişi yapıyorum. Ee, arkadaşlar bu çekilişe katılmak için e, mesela şu videoya bir girelim. Yoruma böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Katılıyorum. Katılıyorum. Abone oldum. Abone oldum. Yorum e zaten yorum yapıyorum. Ve videoyu beğendim. Beğendim diyorsunuz. Sonra arkadaşlar Facebook adresiniz varsa onu atıyorsunuz ya da Skype adresiniz varsa onu atıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Adınızı yazabilirsiniz. Arkadaşlar kanala abone olmanız lazım. Videoyu beğenmeniz lazım ve yorum zaten yorum atıyorsunuz. Beğenmeniz lazım. Abone olmanız lazım. Bir de bir de bu kadar işte. Sizden sadece bunları istiyorum. Değil mi Berat? Ee, arkadaşlar çekilişi haftaya cuma ya da cumartesi açıklarım. Haydi görüşürüz.